Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Güneş de burada. Şöyle. Evet, şimdi iki V C'miz vardı en son, hatırlıyorsanız. Hava kararıyor. Hmm, daha neyse neyse diyor arkadaşlar. elli gücümüz vardı en son. O zaman kırıyoruz. Ha. Evet arkadaşlar, kırdık. Ama şimdi gece oldu, uyumamız gerekiyor. Şöyle. Hoşi. Hoşi. Evet, uyandık. Şimdi elli gücümüzle çat. Evet arkadaşlar, şimdi otuzu kırıyorum. Bunu dört zıplayışla bir, iki, üç, çat. Dördüncüyü de zıpladım. Ve arkadaşlar bu da kırıldı. Şimdi elli gücümüzle çat. Evet arkadaşlar, elli gücümüzle buna da tek attık.
Ne yapayım?
Şöyle gelelim. Zaman.
Ne tamam.
Evet, birinci vuruş yaptım. elli, ellisi gitti arkadaşlar. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın arkadaşları, arkadaşlar gücü on kaldı. Şimdi bir daha vuruyorum. Çat! Ve yüz gücüne geldik. Şimdi vuruyorum elli gücümle. dört zıplayış yapacağım. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar. Bakın böyle. Reç, reç, reç. Arkadaşlar son vuruş yapıyorum. Ço, ço, ço. Evet arkadaşlar. Şimdi artı bir V C kazandık. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Burada doğurduk. Minik oğlum. Minik. Siz bir şey görmediniz arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle içeriklerin daha fazlasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve tümünü, yani zilin bütün bütünün tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Söyleyemedim, konuşamadım. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.